Annen nasılmış?
İyi anneanneciğim, çok öptü sizi.
Hah, baban?
O da çok hürmetlerimi söyle dedi telefonda.
Bora?
O da iyi bildiğiniz gibi takılıyor.
Başka bir ortak mevzumuz yok galiba. Sen git istersen.
Ay, anneanneciğim olur mu öyle şey? Aşk olsun. Aa. Anneanne bana bir kek tarifi versene.
Vakit geçsin diye tarifi vereceğim.
Hayır anneanneciğim olur mu öyle şey? Komşularıma yapacağım da bir tatlılık olsun diye.
İyi. Bir yumurtayı çırpıyorsun.
Evet.
Sonra onu güzelce işiyorsun.
İçiyor muyum?
E tabii, oyundan önce filan fevkalade ses açar.
Anneanneciğim ben kek tarifi istiyorum.
Ne yapacaksın kek tarifini kızım? Oyuncu musun, domestik misin? Aa.
Anneanneciğim ne olur ya.
Peki, peki. 3 yumurta.
Evet.
Bir şişe konyak.
Evet.
Yumurtaları Bora'ya bırak. Akşam pişirsin yesin. Sen konyağı al, Çagatay'a götür. Şöminenin başında karşılıklı için.
Anneanne niye Çağatay'la şömine başında karşılıklı konyak içiyoruz acaba?
Hava soğuk ya evladım, iyi gider.
Anneanneciğim lütfen bir kek tarifi istiyorum ben ya.
Peki yaz. Yarım kilo biter çikolata.
Evet.
Çikolataları koyun yürüttüğünüz antika şekerliğime, geri getirin. O Bora'nın bacaklarını kıracağım. Çakatayı çakatay. Sen ayarla onu.
Günaydın. Günaydın.
Pes mi?
Ay senin söylediğin bütün laflar çok güzel, çok doğru Orçun. Benim pıstıma taktın ha.
Ya şu an ilk kavgamızı mı ediyoruz acaba?
Oğlum sen gel bakayım buraya. 2 dakika.
Geldim öpüşmek amacıyla mı?
Hayır.
Gel lan buraya. Gel. Gel buraya. Gel. Orçuncuğum bak sen bunu sizinkilere götür. De ki Deniz abla dün için çok özür diliyor de bunu size yapmış de. Tamam.
Ama aslında benim için yaptın öyle mi?
Hayır, bütün aile için yaptım.
Ama aslında en çok bana yaptın öyle mi?
Hayır, en çok Servet teyze için yaptım. Git öyle söyle. Tamam mı?
Çıkalım mı?
Nereye?
İkimiz yani. Çıktığım kız olarak. Madem aileye de yalakalık <laughs> yapıyorsun şimdiden.
Oğlum sen kendi yaşında hiç kız tanımıyor musun evladım?
Şu yaş farkı mevzunu sürekli açıyorsun ya, illet oluyorum ya. Açılay senden daha tatlı. Bazen dokunuyor bile bana.
Ay aferin ona.
Kıskandın mı?
Orçun.
Öpüşsek çıkıyor sayılıyor muyuz?
Oğlum hadi keki götür hadi.
Sorumluluk almak istemiyorsan sadece cinsellik üzerine de bir ilişki yaşayabiliriz.
Ha Orçun. Bugün Servet'in elinde çamaşır suyu falan gördün mü hiç?
Görsem de tanımam ki.
Oğlum şöyle küçük plastik sarı şişe.
Yok, Servet'i tanımam.
Oğlum anneannen.
Ha, anneannemin adı Servet mi ya?
Oğlum anneanneni hangi isimle çağırıyoruz biz?
Herkes başka bir şey diyor. Anne diyen var, hanım diyen var. Ben anneanne diyorum. Her kafadan bir ses çıkıyor, ağzı olan konuşuyor ya.
Ciğerim salak mısın sen?
Yo. Vakit geçsin diye öyle takılıyorum dede ya. İçim sıkılıyor benim bu evde. Sıkılıyorum, sıkılıyorum, içim sıkılıyor ya.
Canım ablam ne güzel yapmışsın keki. Çok güzel yağına falan ermiş. Ay çilekli mi bu? Bir çilek kokusu var ortamda.
Yok canım benim, ben yapmadım keki. Anneciğim sen mi yaptın?
Ben kızdığımda katmer yapardım çok.
Aa. Anneciğim keki diyorum, sen mi pişirdin?
O değil de Rıza başkası işi pişirirse Nur Hayat'a çok yazık olur. Aman Gülistan aman.
Nasıl yani? Aa.
Aa, Nur Hayat burada. Ah, hoş geldin.
Anneciğim sen eve çamaşır suyu yapmadın değil mi?
Hayır, kesinlikle ben bıraktım.
Yapmış olsaydı zaten ev kokardı değil mi? Orçun yavrum. Oğluşum bir tanem, bu keki kim aldı yavrum?
Deniz abla benim için özel olarak yapmış, o getirdi anne.
Aa! Ay onursuz kadın mı yapmış?
Ay bizim de haberimiz yok, yiyoruz bilinçsizce.
Ay fena olurum ben şimdi. Pis midir temiz midir onun elinden. Allah'ım.
Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.